İşte Stars On, işte Stars On farkıyla Number One T V ekranlarında bugün burada kendisi. Kalimera, hoş geldin.
Oh, thank you.
Oh, gerçekten seni Türkiye'de görmek çok güzel. Nice to see you in Turkey.
Thank you. It's wonderful to be here.
Welcome again. Yeah, you're great. Really great.
Thank you.
Look at that.
Thank you.
Thank you very much.
You're great too. <laughs>
O zaman yani ilk şunu sormak istiyorum. Yani Türkiye'de olması çok güzel. Promo turnesi kapsamında geldi. Buradan nereye gidecek?
Is uh, you're, you're here for a promo tour. Where are you going after Turkey?
Um, I'm not sure.
Nowhere, ha?
I might be going to Germany and a few other places.
Germany, ah.
Um, but I, I'm not really sure. But I'm very excited to go.
<laughs> Oh,
And Bosnia.
And Bosnia.
it's a, giving a software, yeah?
Yes, I'm sorry, Bosnia.
Bosnia.
Al
My head today <laughs> is just not.
Oh, my second country, yeah?
Really?
Bosnia, yeah.
Oh, nice.
Benim
Almanya'ya gideceğim, arkasından da Bosna'ya uğrayacağım. Birkaç daha yer var ama daha nereye tam olarak gideceğim bilmiyorum diyor.
çok güzel ya. Peki şey, Eurovision'a katılma fikrini nereden kapıldı? Yani direkt Eurovision'da olmak, çünkü çok büyük bir yıldız adayı. Şu anda benim gözümde çok güzel. Yani burada bir Christina Aguilera veya Britney Spears oturuyormuşçasına heyecanlıyım şu anda. Eurovision'da görmek çok hoş.
She, he is very he is very excited that uh, more or less like somebody like Christina Aguilera in the future or Britney Spears is sitting here.
Thank you. Oh my goodness. Oh, thank you.
Uh, how come you have an idea to enter Eurovision Song Contest?
Well, um, I'm a fan of it. I think it's a great event.
Yeah.
And it's also a great way to um, have people listen to your song. Uh, and you're representing your country, which is such a beautiful thing, and you're very proud to do.
Yeah.
Uh, and I just really like the event. Everybody's uh, sharing music, and it's a beautiful thing.
Yep.
Ee, ülkeyi ülkeyi temsil etmek çok özel bir duygu. Aynı zamanda şarkını birçok insan dinliyor ve tabii ki en önemlisi de e, şarkını büyük bir toplulukla paylaşma şansım var.
Evet, yani Yunanistan'da da çok önem veriliyor değil mi bu yarışmaya?
Is uh, very important in Greece as well, the contest.
Yes, it's very important.
Yeah.
It's like a big deal, Eurovision.
Yeah, sure.
Very big deal.
Şu anda hala çok önemli bir yarışma, önemli bir sonuç Yunanistan içinde.
Valla şöyle söyleyeyim, ben e, tam puan vereceğim. Yani yüzde kendim göndereceğim ama bizim ülkemizden de Türkiye'den de tam puan alacağına eminim. Çünkü özellikle dün aldığım tepkiler, arkadaşlarımla konuştum, sanatçı arkadaşlarımla konuştum, yapımcı arkadaşlarımla konuştum.
Eminem.
İnanılmaz beğenmişler yani.
He says my twelve points goes to you first.
Oh, you're so nice.
And also not only my twelve points, he has so many reactions from yesterday from the television show that you entered, and also that so many people are calling him, producers, music people, and everybody has the same idea.
Thank you.
More or less, you are the one who will get the contest.
Oh my goodness.
Yeah, yeah, sure, sure, sure.
Oh my goodness. That's really sweet. Well, I just really hope that everybody likes the song and and I just thank them for their positive energy because I feel it. I'm
Ah.
Bütün bana verilen pozitif enerjiden çok mutluyum.
feeling it right now.
Bunu da hissediyorum. Hmm, Teşekkür ediyorum diyor.
Okey, biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi küçük bir klip aramız var. Amatör videomuzu yayınlayalım. Hemen ardından devam edeceğiz kendisiyle. Ziya Keyif bizlere mü- e, videosunu göndermiş. Parçanın ismi Mülteci. İzleyelim, hemen ardından burada olacağız. Okey.
Yeah, break, right?
The announcement of the video clip. So the another, another video clip.
Oh, good, good.
So
Okay.
They all amateurs. Made by amateurs.
Oh,
so twelve points, we already have one more point.
I can't believe it. You, are you getting uh, positive feedback, people?
Yeah, yeah, sure.
Really?
And
Re- really, really positive feedbacks from the producers and some kind of musicians.
That's great.
Mm-hmm. It's not normal people, you know?
Right. There are people in the
Yeah.
and the fun
business.
Efendim.
the, the funny thing that he was saying that you're going to be a future Christina Aguilera or Britney Spears.
Evet.
Why you are say why why you are entering Eurovision?
That was really nice. That's so, I know.
Tamam. Tamam.
I didn't say this way, of course, but anyway, why, why you what?
You said it, that's the way you said it?
Tamam.
More or less, why you are entering Eurovision Song Contest? You don't need to, more or less.
Oh my God. Oh, that was so nice.
Yeah.
I'm gonna cry.
I sent I sent
You guys are too nice here. Thank you.
I sent one S M S for the uh, Sakis Rouvas two years ago.
Ah, okay.
Three years ago, he sent this.
Hazır mıyız?
Okay.
Κατάλαβα. Oh, yeah.
Hazırız, bir saniye.
Yeah.
Two years ago I sent the, for the S M S for the uh, Sakis Rouvas.
Sakis Rouvas.
Oh, yeah.
Shake, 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 shake mi amor.
Yeah. Wasn't he good?
It's a great song.
He's also very handsome. That always helps.
Yeah, oh yeah. <laughs> Sakis.
Saki. Saki.
Hazırız. Yeah, okay, we are ready.
Okay, we are ready.
Oh, great.
Hazırız. Number One T V'desiniz efendim ve Kalomira ile devam ediyoruz. Kendisi bugün burada gerçekten çok keyifli devam ediyor. Şimdi şunu sormak istiyorum. Kendisi New York'ta doğdu. New York'ta yapılan müzikle, Amerikan müziğiyle, New York style dediğimiz müzikle Yunanistan'da ve genellikle Avrupa'da yapılan müzik arasında ne gibi farklar var?
Heard something about New York.
You were born in
Yeah.
<laughs>
yeah, you were you were born in New York, and uh, can you be telling the difference between the music that is done in States and the music that is people are listening and doing in Europe?
Yes. Well, I feel like the music in Europe has more ethnic style to it, like dun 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 dun, that, which in America they don't really have.
Yeah. <laughs>
It's more R and B, like Timbaland right now. But that's one thing that they don't have.
Mm-hmm.
E,
That, but I wish they did because it's such beautiful instruments we have.
Yeah, great.
Sonuçta Avrupa'daki müzikte çok daha etnik
Bouzouki.
Bouzouki, yeah.
elementler var. Temin yaptığı hareketlerle gösterdiği dansla e, o etni, etnisity var.
Yeah.
Ama Amerika'da bu özellik çok fazla yok. Yapılan müzikler, verdiği isimler e, oldukça Avrupa'dan farklı.
Evet, yani Arap, Türk ve Yunanistan, özellikle Yunan ritimleri gerçekten çok etkileyici.
It's just uh, Turkish, Greek and the Arabic uh, rhythms are completely different than the rest of the uh, Europe or the world.
Yeah. Yeah. Um, yeah, in here in Turkey.
Yeah.
And I think that's so awesome though, because it's something that Turkey is known for, you know?
Yeah, yeah, yeah.
Especially, and I think that's very good for the European countries.
That's cool.
Bu bütün Avrupa ülkeleri için çok güzel bir şey. Sonuçta ritimlerimiz farklı. Türk ritimleri de aynı şekilde.
Yes.
Peki şöyle bir soru. Amerika'da doğup büyümüş, New York'ta. Yani sonra Yunanistan'a geri dönme kararı. Acaba orada kalsaydı daha farklı bir müzisyen olabilir miydi? Orada imkanlar nasıldı? Yoksa Yunanistan'da mı daha iyi imkanlar var?
You were born and raised there. Why you why you went back to Greece to make music?
Yes.
If you were there in States, you don't you think that you have a better chance to continue?
Tamam.
I'm with you, but listen to what happened.
Sorudan sonra.
I, I was born in New York, but I'm a hundred percent Greek.
Hı hı.
<clears throat> But what I did was I was going on auditions. I did some things. I opened up for Jessica Simpson, Nick Lachey, uh, L L Cool J, Michelle Branch in, uh, Summer Jam one oh six point one.
Hı hı.
It was a radio station. Uh, do you wanna say that? 'Cause I'm gonna say more.
Okay.
Okay. Uh, and what happened was I was slowly, slowly making songs, trying to get a record deal.
Hı hı.
But what happened was I got an opportunity from Greece, and because it's my country, I, I was like, I my instinct, <laughs> my instinct said to go to Greece, and that's how it started.
Normalde Amerika'da doğdum, büyüdüm. Belki Amerika'da kalsaydım senin dediğine direkt katılıyor. Daha şansı farklı olabilirdi. Fakat e, birçok e, seçmelere katılmış, birçok ünlü starın isimlerini vererek saydı biraz önce.
Hı hı.
Kendi birçok radyonun seçmelerine katılmış, demolar hazırlamış. Tam bu yola girerken e, Yunanistan'daki Popstar e, Amerika'da da televizyonda uydudan verildiği için seçmelere katılma kararı almış. İkinci Popstar da Yunanistan'ın birincisi.
Aa, çok önemli ya. Bravo. Tebrik ederiz onu o zaman. Çok güzelmiş gerçekten.
Yes, I said that you are the uh, second um, pop star, the second uh, fame story. You
Hı hı.
Yes.
are the winner.
Yes.
That's
That's cool.
Yes.
why I say congratulations to you.
Oh, thank you.
Okey, devam edeceğiz. Şimdi Grup Antares karşıya Çifte Çamlar Number one T V ekranlarında hemen ardından bu güzel bayanla devam edeceğiz.
Another video.